Ee, en çok hangi sahneyi çekerken eğlendiniz?
Onu herkes soruyor. Öyle bir şey söyleyemiyorum çünkü genelde biz zaten, eee, bütün film boyunca çok güldük. Ben kendim olmadığım sahnelerde bile, eee, monitörden izlediğim zaman çok keyif aldım. Her anı çok komikti. Her anın tadını çıkardım. Hiç öyle bir şey söyleyemem. Yani özellikle çok güldüğüm bir sahne yoktu.
Evet, e, Engin Günaydın'la e, daha çok e, diyaloglu sahnelerimiz var. Onlarla sarhoş muhabbetimiz var, eve bırakma sahnelerimiz var. Çok komik, onu çekerken çok eğlenmiştik.
Evdeki sahneleri çok seviyorum. E, restoran sahnelerini çok seviyorum. Onlarla çok eğlendim ben. Ee, en eğlendiğim sahne ise anne ile oğlun baş başa olduğu bir kapı önü sahnesi var. En çok sevdiğim sahne o.
Ya benim kendi adıma bir yedi sekiz tane sahnem var. Ee, hala izlediğimde güldüğüm. Ee, yani bir Engin'in restoran sahnesi var. Engin'in bir canavar olma sahnesi var. Ee, Engin'in kızla olan e, sahnesi var. Ersin'in sahnelerini. Ya aslında çok güldük. E, ama yani yüz üzerinde izledikten sonra hala güldüğüm bir altı tane kesin sahnem var.
Benim aslında altıdan daha fazla ama en güldüğüm işte canavar e, çıkıyor Engin içinden bir. E, o sahne çok komik. Bir de restoran sahnesi. E, bir de Ersin'in işte birkaç şeyleri falan var. Öyle.
Valla Engin'le çalıştığım bütün sahneler. Eee, biz kendi yani çekim sırasında zaten çok, ııı, gülüyorduk. Eee, arada kesiliyordu falan, hani, gülmekten. Eee, onun dışında o kadınların, eee, termal sahneleri falan, eee, şeydi, yani bizim için çok komikti gerçekten. Eğlendik, çok eğlendik.
Evet, bir e, Engin abiyle tanıştığı ilk sahne var. E, kendisinin de iyi bir oyuncu olduğundan bahsediyor Alptekin. O sahnede çok eğlenmiştim. İnşallah herkes eğlenir.
Benim için çok komik bir film bu. Yani belki saçma olacak ama yani ben film boyunca çok gülüyorum. Eee, filmi ben herhâlde bir on defa falan izledim yani. Her seferinde de gülüyorum. Aslında bu benim benim güldüğüm bir film. Seyirci ne der bilmiyorum ama salondaki tepkiler iyiymiş.